Yapacağım ama gerçekleri anlatarak. Sizi iyi bekleyin. Yemin ediyorum bekleyin. Bekleyin. Görüşeceğiz. İstanbul'a bir gideyim. Oo, ne kadar hoş bir dünya. Sizin gerçeklerinizi anlatacağım ama. Yalan yanlış şeyler anlatmayacağım sizler gibi.
Neyse boş ver, sen keyfine bak. Şuradan resepsiyonlarda da şömineyi yaksınlar.
<laughs> Ay evet.
Arasana telefonları.
Allah'ım çok yükseldim, çok sinirlendim ya. Ama ne bileyim yani bilmiyorum. Sevginin bu kadar kolay harcanması güzel bir şey değil ya.
Boş ver sen şömineyi yaksın yeter.
Güvenim kırıldı hani, anladınız mı? Güvenim kırıldı. Aşkım bu resepsiyonu ne zaman arasam açmıyor. Alo merhaba. <laughs> Yok açılmadı hala aşklarım. Aşkım bu açmıyor.
Bunlar niye bilmiyorlar?
Resepsiyon açmıyor.
Bir daha ara.
Zehra teşekkürler. Ne? Telefonumu göster. Alo merhaba. <laughs> Aşkım resepsiyon sabah da aradık. Açmıyorlar. <laughs> Diğer odada da açmamışlardı. Love Jace az ciddi kal. Ciddi kalacağım şu an, bu benim ciddi olmamış halim.
Ben onun ciddiyetini bozuyorum ki özellikle. Şu anda dağıtmasın, tatilin keyfini kaçırmasın. Boş ver. Gerek yok şu anda.
Ne oluyor? Aşkım ne oluyor? Bu sesler çıkmış, sabah da çıkmıştı.
<laughs> Bu seslerden derler ki şimdi sen yaptın.
<laughs> Yok, dolap, yemin ediyorum ki göstereyim. Dolap, dolap yaptı. <laughs>
İçinde pislik yapacağız.
Hayır. Aybüke abla dolabın kapaklarını açıp kapatıyor. <laughs> Yanındayız falan da yazdığınızı gördüm. Aslında şöyle, kim haklıysa onun yanında olun çünkü... E, ya işte çünküsü yok, bilmiyorum. Kim haklıysa onun yanında olun. Gerçekten bir şey onaylanmışsa, yani gerçekten birinin samimiyetine inanıyorsanız onun yanında olun. Yani yalan yanlış. Mesela geçenlerde iğrenç bir ses kaydı. Ee, benim de adı, adım geçiyor ve alakasızım, anladınız mı o konudan? Alakasızım. Ya benim annem de gördü bilmem. Sonra bir tane fotoğraf mı çıkmış? Ya ne kadar işsiz insanlar var. O tişörtü al. Başka bir insan bul. O videoyu <laughs> çektir. Sonra ben diye yayına, yani siz, sizi yemin ediyorum insan olmaya davet ediyorum. İnsan olun ya. O kadar bin, iki bin takipçi yani kazanacaksınız diye ne bu hasetiniz? Ne kadar şeysiniz, iğrençsiniz. Söyleyecek şey bulamıyorum artık. Püh!
Yeter ya. Yeter. Ya arkadaşlar düşünsenize bir... Allah'ım hep bak başlıyorum yine konulara, tamam. Aybüke abla şuradan yandan bana bir bakış atıyor, sus artık.
Bana bir, bir şey
Bu konuları konuşma diye.
bir yorum gördüm de bu kadar şeyse o zaman git mahkemeye ver yazmış birisi.
Hı. Hı.
Bunun açıklamasını ben size söyleyeyim. Ee, şöyle söyleyeyim, detay vermeden. Biz bu konuları e, detaylı bir şekilde konuşmadan, Ceren rahatsız edildiğini söylediğinde e, konuları ve şahısları konuşmadan belli başlı başlıklar halinde konuştuk ve zaten gerekli bir şeyler yaptırmaya karar verdi Ceren. Ama şöyle bir şey dedi bana. Ben şimdi bunları yaptırırsam e, karşımdaki kişiler daha çok saldırıya, daha çok atağa geçecekler, daha çok uğraşacaklar ve ben sadece sessizlik ve sakinlik istiyorum. Bu yüzden bunları şu an yaptırmak istemiyorum. Ee, ben bir yere kadar dayanabiliyorum ama annemin dayanım gücü azalıyor gitgide ve annem gerçekten kötü olduğu noktada o zaman ben de kimseye acımayacağım dedi.
Hı hı.
Yani bunu mesela bana özelde birebir söyledi. Ee, bütün genel insanlarla ilgili söyledi yani. Ee, dediğim gibi detayları bilmiyorum ama rahatsız eden bir şey varsa, ne bileyim başka bir şey varsa, hukuki olmayan, e, yasalara aykırı bir durum varsa bunlar için de e, hiçbir zaman geç kanı, e, kalmış sayılmazsınız. Bunların belli süreleri var tabii ki. Yani istediği zaman bu, bu hukuki işlemlerin hepsini başlatabilir. Başlatmamış olmasının sebebi başlatamayacağı için ya da başka bir şey için değil. Şimdi şöyle düşünün. Mesela diyelim ki e, bir ses kaydı olayı var diyelim. Bir, bununla alakalı bir şey var. Ceren haklıdır veya haksızdır. Orayı tartışmıyorum. E, haklı da olabilir, haksız da olabilir. Konu bu değil çünkü. Şimdi birinin ses kaydının alınmış olması yasal bir şey değil arkadaşlar. Olması yasal bir şey değil arkadaşlar. Birinin ses kaydının alınmış olması yasal bir şey değil. Ee, bununla ilgili tabii ki birçok yaptırım da var. Ee, bunlardan bahsediyorum ben size. Yani e, bunu mesela Ceren de bir başkasına yapmış olsa Ceren'e de bir yaptırımı var.
Hı hı.
Yasalar aynı şekilde işliyor herkese karşı. O yüzden niye açmıyorsun? Madem o zaman haksız, şey, haklısın da niye açmıyorsun? O zaman yazmanız e, saçma kalıyor. Haklı da olsa, haksız da olsa e, buna bakmıyor yasa. Ya bu bir suç diyor. Ses kaydı almak bir suç diyor.
Hı hı.
Veya özel hayatın gizliliğinin ihlali bir suç diyor. Gibi gibi şeyler.
Farklı farklı şeyler, durumlar.
Ama bununla ilgili de gerçekten e, döndüğünde <laughs> bir kişiyle ilgili bir şey başlatacak yani, ben size söyleyeyim şimdi.
Evet. Yani ben bir yere kadar umursamıyorum dediğim gibi. Ama benim de annem izliyor. Benim de ailem izliyor. Yani sizin izlediğin, izlediği gibi sizin ailenizin. Hani öyle diyorsunuz ya. E, kolay getirmedi beni bugünlere diye. Beni de annem kolay getirmedi. Biz de annemle ikimiz büyüdük. Öyle bir şey. Neyse tamam, bu konuları geçelim. Nereden girdim ki ben bu kadar konuya?
Evet, senin ne gerek var ki böyle bir şey yapmana şu an?
İşte.
Sen birkaç tane fotoğrafını göstersene, açayım mı?
Şey mi?
Hadi, hadi yayındakilere sürpriz olsun. Açalım. Çektiklerimizden.
O dün çektiklerimizi.
Hı.
Bugün son video ki hani.
Evet. Videodaki şeyin fotoğraflarından görmek isterler mi? Sor bakalım.
Bu arada teşekkür ederim Şahin, hoş geldin, teşekkürler. Son video attım ya, son videoyu görmüşsünüzdür. Bir sürü o tarz bir fotoğraf çektik. <laughs>
Sen çok doğmuşsun. Bir anda patladın.
Ne yapayım artık? Herkes konuşsun konuşsun bir yere kadar yani.
Belki de. Boş ver.
Göster diyorlar. Alayım o zaman. Kay aşkım.
Dur şimdi daha açılmadı.
Bilgisayar açılıyor daha.
Sen kendine. O değil de bu resepsiyon açsa ne bileyim bize bir içecek bir şeyler falan sipariş etsek.
Hı hı.
Ne bileyim işte şöminemizi yaktırsak.
Evet.
Hadi sen ne yap biliyor musun? Yayındayken şimdi şu küveti doldur da birazcık böyle orada mayışım, ondan sonra belki ben havuza inerim.
Hı. Aşkım biz saat dört buçukta kalktık ya.
Saat kaç?
Ben şu anda şöyle uyuyasım var. Böyle lap diye yatıp böyle lips diye.
Yarın da dörtte kalkacağız. Öyle bir haber vereyim ben sana.
Her şey sizin için. <laughs>
Bugün çok zorum.
Kutsamaya başladılar.
Bugün çok zor uyandın sen.
Hmm. Hiç duymadım ki.
Size size Ceren'i ifşalıyorum.
Hı.
<laughs> Diyor.
Hı.
İfşalıyorum gerçekten. İfşalayayım mı? İfşala yazın, ifşalayacağım şimdi hemen.
Efekt mi açacaksın?
Hayır.
<laughs> Ne ifşa alacaksın aşkım?
Cidden ifşalayacağım.
İfşam yok ki. <laughs>
Var, bende var bir tane bir şey.
Yatarken vardır. Onu vlog koyacağım ben zaten. O ifşa değil. <laughs> Nasıl olmuş biliyor musunuz aşklarım? Size anlatayım.
Ben göstereceğim.
Ee, hatta yarısını izlet, yarısını vlogda izlesinler tamamını. Ben yatarken çok değişik bir şekilde yatıyorum. Aybüke abla kalkmış. Ben yan yatmışım. Ya, yani yatan yanında böyle kıvrılmışım yatıyormuşum. O fotoğrafı açsana.
Ne kadar kibar söyledin. Yan yatmış.
Yan yatmış. Öyle değil o tam olarak da.
<laughs> Şimdi göster.
İfşalama <laughs> diyorlar. Öyle ifşa değil.
İfşalayacağım.
Bu arada ben ifşalan şeyden yani korkmuyorum aşklarım.
Benim fazla. Ke Keşke ifşalar böyle olsa.
Keşke ifşalar böyle olsa, herkesin ifşası. Şöyle göstereyim aşkım.
Dur bir dakika, şimdi yukarıdan şunu uçak moduna alayım da yazı falan gelmesin.
Kamerayı döndürdüm. Dur. Şöyle göstereyim. Bakın nasıl yattığıma bir bakın. Oo, Trap teşekkür ederim. Yani peki o saçım mı benim? Saçım önüme falan mı gelmiş?
Şurada şöyle bir <laughs> gömülmüş.
<laughs> Saçıma mı gömülmüşüm ben öyle? Baksanıza nasıl yatıyorum yatakta. Manyak kız.
Hani ben orada <laughs> nerede yatabilirim?
<laughs>
<laughs> Söylesenize.
Şu yatışa bak ya.
Allah. İki tane kocaman yatak vardı.
<laughs> Ama birini biz bayağı şey yaptık, eşya odası. Eşya odası, eşya yatağı yaptık üzerine. Full. Yatağın üzerine şey falan koyduk, valiz falan. Of, şarjım az kaldı ya. Ben kapatıyorum o zaman yayını. O zaman kapatayım ya şimdi.
Şuradan koyabilirsin şarja. Al. Vereyim mi şarj aleti? Tutabilecek misin ki şarjla beraber?
Böyle elimde tutmam lazım.
Dur bir dakika bekle.
Saçlarımı da tarayamadım.
Al bebeğim.
Ver aşkım. <laughs> Pek gelmedi gibi.
Al.
Aşkım. Şurada da yer var değil mi? <laughs> Hayır aşkım kapama dediniz.
Ne yapabilirsin biliyor musun?
Kapamadık.
Şununla arasına sıkıştır bardağı. Havada kalır.
Ben oturamadım galiba şu anda. Hı. Şöyle de kalır aslında.
Alır mı, emin misin?
Şöyle yapsam. Hı.
Oydan, oydan diye okudum. <laughs> Oradan Kayseri'ye gel. J C yazmış biri. Aşkım olabilir aslında. Bilmiyorum ki. Gider miyiz <laughs> Kayseri'ye?
Bilmiyorum, çok yorulmamış olursak orada da aslında bir gezsek iyi olur.
Yanaklarım falan kızardı. Bir oda mı sıcak oldu? Ne oldu? Donuyor mu? Kolyemi Bursa'dan aldım. Uykum var arkadaşlar.
Belki dönüşte Bursa'ya gideriz Kayseri yerine.
Evet, Bursa'ya gidebiliriz.
Ceren Yaren'i alabilir. Ben de kuzenim Ayşe Naz'ı görebilirim.
Evet. Yani liseli arkadaşım yarın. <laughs> Odayı vlogta çektim. Orada izlersiniz aşklarım bol bol. Tırnaklarımı çıkarttım, evet. Böyle yapacağım.
Şey, şimdi açtım. Videomu izletelim.
Yok, video attım zaten, fotoğraf izledim.
Şey. Tamam.
Donuyor, herkes öyle diyor. It's Ömer Çelik, teşekkür ederim. Umut teşekkürler. Kimseyle küs değilim ya aşklarım, vallahi değilim. Sadece insanlardan, bazı insanlardan çok fazla yoruldum ve e, gerçekten iyi niyetleri olmadığını fark ettim. Emre'yiz, teşekkür ederim. Ah canım.
Eskilerden de göstereyim mi? Arabadakilerden mesela.
Bakayım.
Paylaşmışlarım. Yayında izleyenler var.
Dışarıda çok garip bir müzik var ya. <laughs> Hala alışamadım. Au, au diye.
Burada kilise şeyi <laughs>
<laughs>
güzel ama şey konsept.
Ee, bizim elimize geçmedi. Onlar bir renk verirsin, onlara bir efektler falan filan koyuyorsun. Ondan